Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerden gelen yoğun istek üzerine birkaç açıklama sizlere yapacağım inşallah. Böylelikle de size yardımcı olmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz rüyalara Allah izin verirse burada ışık tutmaya çalışacağım. Şimdi rüyada arkadaşım biri demiş ki rüyada mesela örnek veriyorum hayvanlardan at görmek. Genelde en çok görülen hayvanlardan biridir at. At aslında daha geçmişte olan büyük alimler, rüya yorumu alimlerin çoğu bununla alakalı at murattır demişlerdir. Evet doğrudur, at murattır. Fakat atın kuyruğu kesikse veya atın başı kesikse veya atın bir ayağı kesikse, aksıyorsa bunlar ayrı şey. Onun için at her zaman bize illaki muradın olacak demez. Ama uyarır arkadaşlar. Mesela şimdi zaten kitaplarımızda olan veya daha önce paylaşmış olduğumuz videolarda olan tekrar içerikleri aynı şekilde paylaşırsak bir anlamı kalmaz. Rüyada kuyruğu kesik bir at görürsek bize gelecek olan müjde verici bir haberin arkasına bir kadının, bir kadının özellikle burada bizim için engel olacağına ve işlerimizin, güçlerimizin yoluna girmesine, sevineceğimiz, mutlu olacağımız haberin bize gelmesine burada engel olabileceğini gösterir. Böylelikle genç bir kadına sırlarımızı vermeyeceğiz. Sadece ben atın kuyruğu kesik olan kısmından bahsettim. Eğer atın sağ ayağı, arka ayağı mesela kesikse, sağ arka ayağı, birinde maddi konu ile ilgili bir beklentiniz varsa bu beklentinizin gerçekleşmeyeceğini, boşuna hevesli olmamanız gerektiğine işarettir. Tabii biz hep atı olmuş gösteriyoruz ya, iyi olmuş, işte iyi olacak, muradı var diye gösteriyoruz. Onun için açıklama yapıyorum. Mesela at sapa sağlamdır, ata binmişsinizdir. Evet, bu da Allah izin verirse dediğimiz gibi muradınızla alakalı güzel bir gelişme, güzel bir husus olacağını beyan eder. Şimdi diğer bir husus, rüyada köpek görmek demiş. Mesela hayvan kısmında köpek görmek. Bunlarla ilgili daha içerikli videolar sizlerle paylaşacağım inşallah ileri zamanda. Şimdi rüyada köpek görmek. Mesela hiç olmayan bir soruya girelim. Alt dişi gümüş, üst dişi altın olan bir köpek gördük diyelim. Ve bu köpek büyük bir köpek diyelim. Ve böylelikle de mesela Doberman diyelim de Doberman. Burada iki kişinin karı koca olan veya biri kadın biri erkek olan iki insandan bize gelecek olan desteği gösterir. Şimdi alt dişi gümüşse bir erkeği temsil eder. Üst dişi altınsa kadını temsil eder. O yüzden biri iyi biri kötü konuşan iki kişinin var olduğunu fakat iki insanın da bize yardım edeceğini gösterir. Bakın tekrar söylüyorum. Alt dişin gümüş olması, üst dişin altın olması, iki dostun var olması, birinin bizim için iyi konuştuğuna, birinin bizim için biraz dedikodu vari konuştuğunu gösterir ama korkulacak bir durum yok. Neticede köpek Dosttur. Diyelim ki bir köpeğin üzerine oturduğunuzu görürseniz, bu da Yüce Allah'ın izniyle bir dostunuzdan ciddi manada size gelecek olan destekleri ve güçleri gösterir. Hiçbir şeyden kaçmayınız. Emin olunuz ki yollarınızı açılacağını beyan eder. Şimdi tabii hayvanlardan şöyle diyeyim, köpekle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela uyarıcı kısmı. Köpeğin kuyruğu, yani köpeğin kulağı kesikse, öyle diyelim, kulağı kesikse, soru geliyor zaten bize de. Köpeğin kulağı kesikse iki kulağı, size bir dost tarafından gelecek olan müjde verici haber var ama yine dost gibi gözüken bir kişinin sizi kıskanıp da önünüze engel koymaya çalıştığını beyan eder. Yani açıkçası sırlarınızı o haftalarda kimseye vermeyiniz. Şimdi rüyada balık görmek. Mesela o da bir hayvan ama deniz hayvanı. Rüyada bir balık görmek, eğer balığın kuyruğu kesikse size gelecek olan kısmet ve rızkın bir takım engellere uğrayıp biraz gecikeceğine işarettir. Eğer burada balığın yüzgeçleri kesikse size gelecek olan gücü kıskanan çevrenizde birilerinin var olduğunu gösterir. Ama balık tümse, bu Allah izin verirse size gelecek olan Cenab-ı Allah'ın göndermiş olduğu çeşit çeşit rızıkların zuhurunu gösterir. Yani çeşit çeşit rızkın sahibi olacağınızı gösterir. Şimdi diyelim ki balık eğer kesip yiyorsak, balığı kesip yiyorsak, çiğ demeyelim, pişirip yiyorsak, öyle bir parantez açalım. Pişirerek yediğimizi görürsek, bu da Allah izin verirse ne olursa olsun elimize geçip olan kısmetin, rızkın haberini verir. Fakat malımızın artması, kısmetimizin çoğalması. Eğer balığı ızgarada yapıyorsak bu rızık ve kısmetin bize yazın geleceğini, ilkbaharda elimize geçeceğini gösterir. Eğer burada bu balığı ızgara değil de normal tavada yağda, yağda kızarttığımızı görürsek genelde sonbahar ve kışın olabileceğini beyan eder. Sonrasında diyor ki kurbanlık hayvanlar görmek. Kurbanlık birçok hayvan görmek. Şimdi kurbanlık hayvanlık görmek kişinin bir beklentisi varsa, özellikle bir duasının arkasına çok düşüyorsa, bir dileğin arkasına çok düşüyorsa buna kavuşabileceğine, Allah nasip ederse ummadığı yerlerden güç ve destek görmesini işaret etse de burada kurbanlık koyun Allah nasip ederse kişinin hem Allah izin verirse ilerleyen zaman ve mekan içerisinde kişinin ömrü uzar, uzayıp hacca gidebileceğini, umreye gidebileceğini gösterir. Ama şunu söyleyeyim, burada kurbanlık hayvanların birçok kurbanlık hayvan görürsek bu da müjde verici haberleri üst üste alacağımıza, sevinçli bazı durumlar yaşayacağımızı beyan eder. Kurbanlık koyunların kesildiğini görürsek, eğer kurbanlık koyunların kesildiğini görürsek, şundan emin olun, bir muradımız, bir dileğimiz, bir isteğimiz yerine gelecektir. Ve Rabbimin izniyle aydınlığa çıkıp selamete çıkacağımızı gösterir. Hatta ve hatta birçok kurbanlığın içerisinde dişi kurbanlık kesildiğini görürsek, orta yaşın üzerinde bir kadından erkek bir kurbanın kesildiğini görürsek, maddi gücü kuvvetli olan babamız veya dedemiz yaşında bir insandan veya amcamız gibi olan bir insandan ciddi manada destek geleceğini gösterir. Sonrasında kurbanlık olan koyunları topladığımızı görürsek. Nitekim bu da Allah izin verirse ektiğimizi biçmemize, niyetlendiğimizin yerine geleceğine, muradımızın olacağına, selamete bir takım hususlarda çıkacağımıza, Allah izin verirse çok imkanlar o aylarda elimize geçeceğini gösterir. Bir diğer videoda sizlerle beraber buluşmak üzere. Hoşça kalın, Dostça kalın, sağlıkla kalın, kainatın sahibine emanet olun. Allah'a ısmarladık.